Değerli bağışlarımız, UMUT OL İnsani Yardım Derneği olarak Suriye'deyiz. İdlib bölgesinde Şamuna çadır kentindeyiz. Bu son dönemde şiddetli yağışların etkisinde kalan çadır kentlerdeki kardeşlerimize, ihtiyaç sahibi ailelere getirmiş olduğumuz battaniyelerimizi, siz değerli bağışlarımızın emanetleri olan kömürleri ve yakacakları buradaki ailelerimize dağıtmak için bugün burada bulunmaktayız. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Görmüş olduğunuz gibi bu çadır kentte şu anda elliye yakın çadır var. Buradaki kardeşlerimize e, yakacaklarını dağıttıktan sonra üç bölge var. üç bölgedeki çadırlara da inşallah yakacaklarını dağıtacağız. Gördüğünüz gibi buradaki çadırlardaki birçok ailemiz çadırlarını terk ederek ya ailesinin ya annesinin ya babasının ya da başka bir bölgedeki e, bir yere çadırını kurarak orada hayatını idame etmeye çalışıyor. Çadırlarımızın hepsini su basmış. Böyle gelip bakarsak burada gördüğünüz gibi,
Geride üç dört tane komple sular altında kalmış yerler var.
evet, aşağıda başka çadırlarımız var. Burası gördüğünüz gibi e, sular altında kalmış ve burayı aile terk etmek zorunda kalmış. Bu şekilde görüyorsunuz. Yani şu anki hali buysa eşyalı halini şu an biz düşünemiyoruz. Allah Azze ve Celle kendilerine yardım etsin. Siz değerli bağışlarımızdan da bu konuda destek bekliyoruz. Ee, aşağıda yine e, çadırlarını terk etmiş, yıkılmış olan çadırlar var. Bu ailelerimizde elimizden gelen yardımı yapacağız. Tekrardan sizlere teşekkür ediyoruz. Yardımlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Değerli bağışlarımız, UMUT OL İnsani Yardım Derneği olarak Suriye'deyiz. Suriye'nin İdlib bölgesinde çadır kentleri gezmeye devam ediyoruz. İhtiyaç sahibi ailelerin ihtiyaçlarını inşallah siz değerli bağışlarımızın emanetleri olan yakacaklarla, battaniyelerle gidermeye çalışıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Kardeşlerimizle beraber burada aşağıda bir bölgede elli adet çadırı ve çevresindekilerle beraber toplam, toplam yüz yirmi adet çadır, çadırı gezmiş bulunmaktayız ve kendilerine kömürlerini ve battaniyelerini ulaştırdık. Rabbim siz değerli bağışlarımızdan razı olsun. Yardımlarınızın devamını bekliyoruz. Havalar çok soğuk. Yani yağmurlardan dolayı birçok çadır kullanılmaz hale gelmiş. Bu konuda inşallah elimizi taşın altına koyalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Rabbim şimdiden yaptığınız ve yapacağınız yardımları kabul etsin. Allah'a emanet olun.